Evet çocuklar, bugünkü masalımız Büyük Doğum Günü Partisi. Masalımıza başlıyorum. Peri arkadaşlar şeker ormanında çok mutluydular. Peri Oya'nın doğum günü partisine hazırlarken çok eğleniyorlardı. Saatlerce çalıştılar. Çiçekleri temizleyip ortalığı topladılar. Sonra hepsi birazdan bağırdı. Ah! Eda'nın geleceğini unuttuk. Herkes Eda'yı çok severdi. Ama Eda ne zaman gelse perilerin arı kovanına koşar ve saçlarına bal bulaştırırdı. Eda'nın yaptığı büyüler öyle kötü kokardı ki herkesi bunaltırdı. Bir keresinde güneş ışığı büyüsü yapmaya çalışırken yağmur yağdırmıştı. Sonunda doğum günü eğlencesi her şey hazırdı. Tam o sırada Eda geldi. Doğum günü partisi başladı mı diye sordu. Ama birdenbire elindeki hediye kaydı ve büyük bir şapırtıyla düştü. Hoppala diye bağırdı Eda. Nasıl becerdim bunu ben? Zavallı Eda Oya'nın doğum gününü mahvettiği için çok üzülmüştü. Herkesten özür dilerim dedi ve hızla uçarak uzaklaştı. Oya en sonunda çiçeklerin arasında Eda'yı buldu. Hediyeme bayıldım, teşekkür ederim, kıkır kıkır güldüler. Her şeyi mahvettiğimi düşündüm dedi Eda. Ne yapacağımı bilemedim. Eda bulununca periler uçarak doğum günü partisine döndüler. Şimdiye kadarki en güzel kutlamaydı bu çünkü. Eda ve peri arkadaşları çok eğlenmişlerdi. Ve en önemlisi Eda'yı olduğu gibi seviyorlardı. Evet çocuklar, bugünkü masalımız bitti. Sizin doğum gününüz ne zaman çocuklar? Sizi seviyoruz. Bay bay. Görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı, takip etmeyi unutmayın.